Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Toplumda farkındalıksa giderek artıyor ama hastalıktan korumak için HPV aşısı yaptıranların sayısı oldukça az. Uzmanlar çocukluk çağından itibaren aşının yaptırılmasını tavsiye ediyor.
Rahim ağzı kanseri için aşı oldunuz mu?
Ben olmadım ama kızım oldu.
Ben tavsiye etmiyorum ya.
Rahim ağzı kanseri dünya genelinde kadınlarda en fazla karşılaşılan kanser türlerinden biri. Hastalıkla mücadelede en büyük silah HPV aşısı. Her yıl ülkemizde 2000, dünyadaysa 500 binden fazla kadın rahim ağzı kanserine yakalanıyor. Rahim ağzı kanseri aşıyla önlenebilen tek kanser türü. Ancak buna rağmen aşı yaptıranların oranı oldukça düşük.
Çok korkuyorum, ben olmam. <laughs>
Kanserden korkmuyor musunuz?
Ondan çok korkuyorum.
Bu yüzden teşhise geç kalınıyor ve istenmeyen sonuçlar doğuyor.
Eğer korunma uygulanmamış ise rahim ağzı kanseri olma ihtimali elbette ki mevcut. Bu bir kanser. Dolayısıyla eğer tedavi olmazsanız, tarama yapılmazsa, takibi yapılmazsa hastaların ölümüne yol açabilecek bir hastalıktır.
Yani o konuda çok bilgim yok açıkçası.
Reklamı daha çok yapılmalı, bilgilendirilmeli daha doğrusu.
Rahim ağzı kanserine karşı yüksek oranda koruma sağlayan HPV aşısı birçok kanser türüne karşı da kalkan oluşturuyor.
İdeal yaş 12-13 yaştır. Hem erkeklerin hem kızların aşı yaptırmasını istiyoruz ki ondan sonraki hayatlarında hem rahim ağzı kanseri hem de daha başka vajen kanseri, vulva kanseri, baş boyun kanseri, boğaz kanseri gibi bir takım kanserlerden de korunmalarını amaçlamak nedeniyle.
Sağlıkla ilgili böyle bir bilgimiz yok bizim.
Yakın takip ediyorum. Kızıma ve çevremdeki bütün gençlere. Hatta randevularını ben alıp gönderiyorum.